Kıymetli dostlar, 4 Kasım 2020 Çad'dayız. Başkente 5-6 saat uzaklıktayız. Bir kabile köyündeyiz. Biraz ürkek de bir köy aslında. Niye? Duvarların arkasından bizi izleyenler var. Görüyorsunuz, çekindikleri için gelmiyorlar. İsviçre Tutelimi Derneği organizasyonuyla bu programımız İstanbul Su Kuyusu açılışı olacak. Alfabetik sıraya göre hazırlamış arkadaşlar, sağ olsunlar. Bana Süheyla Hanımlar, ondan sonra Gülsüm Hanımlar ve Saadet abla ulaşmıştı sağ olsun. Abdullah Işıltı, Abdurrezzak Maruf, Adil Yiğit, Ahmet Refik Partal, Aliye Kavçakar, Arife Yıldırım, Aynur Temel, Aysun Özgür, Ayşe Davulcu, Ayşe Ümeyra Akyüzlü, Ayşenur Kabal, Bayram Demirel, Betül Can, Birgül Gülbahçe, Cemile Karayiğit, Cemile Özer, Cihan Çalışkan, Çiğdem Özkan, Dursun Özkan, Eda Bozkurt, Elif Çelen, Elif Güçlüsan, Gülsüm Yüce, Elif Davut ve Hüseyin Yorulmaz, Emine Demirkaya, Emine Erdem, Emirhan İncircioğlu, Erdem Solak, Erman Öztekin, Fatma Gülışık, Fehime Erkaya, Fethiye Gül Aytekin, Filiz Yıkar, Furkan Cesur, Güliz Barutçuoğlu, Gülsüm Yahya ve Zeynep Yahşi, Halil Erkılıç, Hasan Öztürk ve Kadriye Yöndem. Rahmetli Hasan abiyi de buradan rahmetle anıyorum. Ruhuna da Fatihalar okuyalım tüm geçmişlerimizle birlikte inşallah. Hüsna Karaboğa, İzzettin Tuner, Lokman Kurban, Can Umri arkadaşım, Lütfiye Ergün, Mahmut Selim Akyüzlü, Mehmet Bozyel, Melek Kurtoğlu, Mevhibe Kasaboğlu ve babası Ahmet Kara, Mine Duman, Murat Yiğit, Musa Korkut, Nazan Erdoğan, Nuray Şener, Perihan Özdemir, Pınar Karim, Rafet Uğur, Remziye Doğan, Reyhan Özçelik, Saadet Can, Necla Sami ve Saim Sönmez, Savaş Şen, Selma Karaoğlu, Semra Karabay, Serap Demirhan, Süheyla, Berat ve Gül Sümeyye Haberdar, Tuğba Erkılıç, Yelda Er, Yeşim Güngör, Yunus Emre Yaşlı, Yusuf Tahir Tünel, Zeynep Çoban, Zeynep Franci Atalan. Efendim hepsi yani %80-90'ıyla muhabbetimiz olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, dostlarımız, ablalarımız, abilerimiz. Gönül koymasınlar bizi niye zikretmedi diye. Yani aralarda bizimle ilgili. İnanın bu yoğunlukta 40 derece sıcakta böyle kaçabiliyor. Hakkınızı helal edin. Yoksulluğun, kuraklığın, imkansızlığın en diplerde olduğu ülkelerden bir tanesi Çad. Bu güzel organizasyonla İstanbul adını da buralara taşıdınız. Allah razı olsun. İnşallah şimdi pompa diyeceğiz, Bismillah diyeceğiz ve çocuklarla, kadınlarla, büyüklerle bu heyecanı yaşayacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Bereketli olsun. Tak, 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 tak.